Başarır merhaba, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk efendim. Ee, ben hemen başlayayım.
Buyurun.
Sorunuzu biliyorum. Bir sefer şunu söyleyeyim. Bugün ülkede yaşananlar bir Brezilya dizisini değil, İtalyan bir mafya e, dizisini anımsatıyor. Mağdurları da milyonlar, bizler Ekrem Bey. Onu söyleyeyim. İki, diyor ki bu olayları anlatamıyorlar diyorlar, yolsuzluk olaylarını. Recep Tayyip Erdoğan heybeni falan kirli heybeni bırak. Sen bunu anlatmamızı istiyorsan istediğin kanala gel, Genel Başkanımız Özgür Özel'le çık. Bak benim e, genel başkanım avukat falan değil, eczacı. Sen de profesyonel iftiracı. Ona rağmen çık, konuşsunlar. Ee, genel başkanımız eğer veremeyeceği tek bir kelime cevap varsa seksen altı milyon takdir eder. Öyle kapalı kapalı salonlarda konuşma. Gel, bunu anlatmamızı istiyorsan, iddiaların varsa sen o kirli heybeni dök. Benim genel başkanım da tüm bu olaylara tek tek tak tak cevap versin. Öyle, öyle ucuz kabadayılık yok. Öyle kapalı toplantılarda il başkanını toplayacaksın, milletvekillerini toplayacaksın, ee, insanları tehdit edeceksin. Hayır. Cesaretin, yüreğin varsa çık kardeşim. İşte benim genel başkanım, bir kez daha söylüyorum, mesleği eczacı. Sen de profesyonel iftiracı. Ona rağmen çıkacak sana MASAK raporlarını, iftiraları, gizli tanıkları, her şeyi anlatacak. Siyaset cesaret ister. Siyaset cesaret ister. Cesursan çık. Ha, çıkamazsın. Sen çıkamazsın. Neden? Korkaksın çünkü. Korkuyorsun. Ne heybeymiş bu ya? Ya bir cumhurbaşkanı yargının yürüttüğü bir soruşturmalarla ilgili benim heybemde şu var bu var der mi? Ne varsa heybeni döksene. Ne oluyor? Suç mu gizliyorsun? O yüzden ee, ben bu iftiralara, bu tehditlere karnımız tok. Biz senin her akşam attığın tweet'e ben tek bir resim koyuyorum. Bir gün önce ayakkabı kutusunu koydum. Bir gün sonra Zehra Taşkesenlioğlu'nu koydum. Sen tweet at. Bakın size bir şey söyleyeyim. Bir sürü şey yazıyor. Ben tek ayakkabı kutusu koyuyorum. Benim tweetim onun tweetinden daha beğeni alıyor. Dönsün bir aynaya baksın. En büyük anket budur. Bugün de tweetimin sürpriz bir resimle bir kelime yazmıyorum. yirmi üç yıl boyunca A K P döneminde sembolleşmiş yolsuzluğun, kirliliğin resimlerini tek tek paylaşıyorum. Her attığı tweet'i bir resimle paylaşacağım. Bakalım kimin tweet'i daha çok beğeni alıyor. Öyle ucuz siyaset yapmasın. Çıksın. Karşımıza çıksın, konuşsun.